Hayır.
Buradaki peçetenin hepsi bitti mi ya?
Yok.
Emine yine duramadım. on tane bile aldım.
Kaç tane aldın lan? Adamın başıma eşek gitti. Üç tane almış lan, üç tane lan. Lan bir tane yetmiyor mu lan?
Yok Emine hocam, ağzıma değdi mi ben?
İşini Yanımda. Nereye geçsem içki poşeti yanımda. Çıldıracağım, aklımı atacağım ya. Bu neydi başıma hala ya? Nereye gidelim acaba?
Bir tanesini sana al, ben de beraber.
Ben onu içeceğim, ben karabab içeyim. Onu içer miyim ben? Ben ondan nefret etmiş adamım ya.
Ama cins fark etmiyor. Herkese gurur amına. Ananı sikeyim. Ya şakasın ya.
İnsan hayat olmuş be. Ulan depodan duş başlığı akarak yıkanmak unutmuşum lan. <laughs> Hasta yıkanmış amına koyayım oturduğumuz yerde.
Eskiyorsun işte.
Ee, bir tane kütüğe amına koyayım. Bu tavşik sandalyeler oluyor ya.
Evet.
Beyaz. Onun amına göt kısmını çivilemişler.
Evet.
Oturuyor. Asla yıkanıyor amına koyayım. Sobaları zaten el değmiyor amına koyayım. Kapkara. Orospu. Karnı açtı ya.
Bembeyaz oldun lan.
Oğlum bir haftadır yıkanmıyorum lan ben.
Vallahi bembeyaz olmuşsun.
Oğlum Musa'ya söylüyorum ne zaman yıkandın lan diyorum en son sabah diyor. Benim bir hafta oldu diyor.
Biz de öyle.
Oğlum
Gel. T yaptım. Gel yürü yürü. Önüme düşecek kanka. Devam desin, ben de hazır.
Seko istedim ona.
At kanka önüne doğru Z'den. Antoine geldi. Salto Malis. Toşro D B.
Önümüz bak, önümüz bak, ben gideceğim.
Koş koş koş.
Gidiyorum.
Koş, koş tor. Atamıyorum. Çok dağıldılar. Sağ sağ döndü. Serkan'a. Devam devam devam. Oraya devam.
Uzadılar ya. Humanlar çok üstün ya.
Caruso da onu basmış, ben anlamadım.
Aha salak şeye takıldı. Ağaca takıldı.
Geçelim Caruso.
Geçebiliriz. Ama K C'ye vermek istemiyorum.
Önümüz önümüz.
Bak burada burada. Bende bende.
Koş, koş,
Dur lan dur, çıkamadık dur. Dur oğlum hemen gitme öyle.
Bilmiyorum. Torlu bastım.
Kaldır kaldır.
Tekini aldım ben de Barış bir daha.
Ne sanırım.
Bir on daha çevirdim.
Hadi
Barış sağ ya.
Kaldırdım kanka.
Oğlum hiç arkanıza bakmadan gidiyorsunuz ha.
Gerçekten çok değişik.
Bu taraftan çıkarlar mı acaba diye şey yapıyorum ama.
Bizim mage bulmamız lazım. Mage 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 mage. Bir tane magemiz olsa çok rahat oynayacağız.
Burada salak gibi bekliyorlar burada.
Bak bak geliyor geliyor geliyor. Bir ön çevirdim.
Keşke alsaydık
Sağ.
Gidemeyiz ki oraya.
Aynen mage, mage olsa çok iyi olacak da.
Falcon'un fren tekne
Çarpça bir mage basman yok mu? Blink'te çatır çatır.
Hepimiz ölelim sürekli.
Aldım ben.
Tamam.
Ha ben mi?
Desin bende hazır.
Aldım.
Vallahi ama.
Öleceğim değil mi ben burada? Aldım tekimi.
Yok yok ölmezsin Tekin aldım.
Ama şey yok.
Bir daha onu aldım ben.
Arkan geldi gel. Beni görüyor mu kanka? Bekliyorum.
Gördüm. Yürü, yürü üstlerine.
Yukarı çıktılar.
Bakkal sizde.
Sen bunu var.
Tabii ki de.
Bunlar ona gidiyor zaten. Yok geçtiler.
<laughs>
Nereye gidiyor onlar? Meşleri vurmaya gidiyorlar arkadan. Genişten aldılar.
Onu keselim.
Önümüz geldi.
Adamlar bende.
Devam, devam. Aldım ben.
Bana getirdi ben. Kırdı beni.
Kanka.
Tekin aldım Seko.
Yani salak.
Tekin çevirdim. Dön dön ses yapmaya koşsana Seko. D B'li.
Çıktım.
Üstün tor hazır.
Dedim.
Vur kafasına. Vur vur vur. Vur. Vur meşler geliyor, vurun orayı.
Abi Okçu Partisi var.
E T H var kafamda.
Ben kendim mi tuttum acaba?
Mono'yu kesebilirim.
Canla çubuk falan vermen lazım. Bekliyor.
Zeki mü?
Şeyler parayı satınca beni keseceğine inandı, deliriyor.
Kanka.
Şu adam çak.
Girişe doğru koşsam acaba bunlar durur mu orada? Antoine da orada. Desin bende olsun.
Kanka bir booster bassanıza.
Devam. Devam oraya. Devam devam oraya.
Lobo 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 lobo.
Oraya devam devam. Lobo'yu bulun Lobo'yu. E, en, en arkada bak.
Ha aynen.
Diabolik gitti bak.
Gel gel gel.
Kanka sizi alın.
Belki daha az alıyor ya. İstiyorsan zaten desin Berke'ye devam edin.
Benim tarafımda Karuslar var. Ölecekler mi diye bakıyorum da. İlanlar kesecek gibi onları.
Sana bundan devam et.
Keser.
Kestik onları kestik.
Mageler karşısında neyse gitmeyi iş gerekir zaten dövüyorlar.
Arkandan bir şey geliyor ha. Aa, Mele geliyor arkandan.
Beşler paket oldu.
Güzel bunlar.
Geldi.
Desin bende hazır. At desine.
Bir tık uzaktayım Kemal.
Bas.
Oo, çektiniz
Ne?
Cem kalmadı değil mi?
amına koyayım.
Meşler burada.
Hepsi düştü.
sekiz bin yüz elli yedi atam oluyor. sekiz bin yüz elli yedi.
Önce
Önün önün.
Önümüz, önümüz.
mage'ler. Hazır. Vurdular ki onları.
Öndesin.
Aleriye hemen ton
Devam et buradan, devam et. Yere paşallah buradan.
Devam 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 devam. Devam kanka, bana des atabilirsin önlerimde torlu.
Abi.
Tekrar devam. Antoine var burada. <clears throat>
Benim kalkanım da yok gelecek.
Kemal.
Tepede tepede şey var.
Neredesin lan?
Mage kaçtı ama toplar mı oraya bilmiyorum.
Adam bir H P ile ton attı lan.
Vurun lan buna. Şey var bunda. Yok muymuş? Yokmuş.
Ortak keserler kanka bir şey olsun. Gerçekten.
Bu ne oğlum ya? Hiç canlı değil. Milliler ortada. Bir yerde. Yukarıda.
Onlar buraya vurmaya geliyor ya.
Tamam magele gidiyor.
Ser- Serkan, Serkan görün oraya doğru gidin kanka.
Benim benim üstümde.
Geldim Barış ben.
Barış sen orada iyi sana gelmiyorlar. Devam.
Antoine aptal aşağı topluyor.
Ne tarafta? Ha burada. Gördüm.
Ee, <laughs> Apo Apo kıstırdı.
Yürü kanka. Yürü yürü Serkan direkt ileri doğru koş. Vura vura ileri koşun. Tor verdim Antoine üstüne.
Bak. Salak küp aç.
Vur yere vur.
Çok fazla olan var ya.
Karus basak karus.
Basalım.
Ben şu an bassak çok zevk alırız ama şu anda.
Kanka bunlar hep üstümüze geldi.
otuz dört parti.
Şu an zevk alamayız.
Evet.
Niye alırız ya?
Söyleyeyim.
Kanka.
Güzel.
Beş parti gelecek.
T P match olsa alırız.
Gerek yok.
T P match olmadan bu adam
Bir warrior daha lazım.
Mono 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 mono. Mono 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 mono.
kesemeyiz.
Bir, bir warrior daha lazım.
Üstlerine dümdüz koşturması böyle.
Bir warrior daha.
Bir T P mage gibi varıyor. Irkı devirir.
Aynen.
Tamam bakarız.
Çerçi mage olsun diyenler.
Al bakayım Mono'ya.
Klan chatten biri yazsın.
Mono'ya da al Mono'ya Mono'ya.
Ben bak ben varıyorum tamam kadar.
Gerçi mage olsun. Yaraydık.
Bahçe.
Lobo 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 lobo.
Bak alamadım.
Size vurdum.
En sağda. Aynen. Crazy Crazy. Çarç.
Çerçi hiç lobo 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 demiyorsun.
<laughs>
Bağırıyordu da sesi gelmedi.
Mikrofon kapalı kanka. Biraz.
Berk nerede? Ha Berk de içindeymiş.
Belki tamam.
Belki sizde miydi?
Şey lan.
Belki.
Boz boz.
Ha. Belki diye biri daha vardı çünkü.
Kanka onu, onu gördükten sonra bana yanaşın.
Aa milliler vuruyor lan.
Şimdi yanaş.
Evet.
Hazır. Bekle, bekle, bekle. Şimdi atla kanka.
Devam aldım. Aldım on K.
Vur vur vur. Aldım iki. Oyna Z çevir kanka. Önü subside'de. Rahat oyna. Mele de vardı lan burada. Onlar kayıp. Ton mu attı onlar? Aldım o.
Bunlar
on
Alt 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 alt.
solda.
aşağıda.
<laughs>
Gördüm. Yürü yürü yürü. Birli
Ben
Bak içine, içine doğru
birli.
kuryen kırdım.
gidelim.
Birli kanka. Malis'le.
Ya siktir git neyini kırayım. Amına soktum pezevengi.
Sağda meş, sağ meş, sağ meş, sağ meş.
Geri geri.
on
Kanka
Gittim gittim gittim.
K
gece koş Barış. On aldım. Düşmezsin. Hazır. Bas.
Kulere bastım, kulere bastım.
dokuz yüz altmıştayım.
dokuz altmış çevirdim kanka.
Bir on K lazım.
Az, az S yap. on geldi.
Geldim.
Önüne yürü şimdi, yürü yürü yürü. En sola, en sola mele. Yürü kanka. Yürü geç önüme geç önüme.
Solumuz da var kanka, ortada kalacağız.
On çevirdim. On çevirdim.
Buraya oynarız, buraya oynarız, yukarı oynarız.
Tamam, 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 buraya oyna. Yukarı oyna, yukarı oyna. Çıkma. Ölüme oyna. Z'den bak seki açık, devam et Z'den.
Devam.
Vura vura, vura sollu yer.
En sağdan Antoine'ın kafa en sağda.
Tor düştü oraya bas.
Uzaktasınız. Kür, kür geldi.
Bas bas.
Vur.
Bir ön çevirdim. Düş.
Seko kalkan.
Ops. Okçulara vur okçulara.
Küpleyecek beni. Kür, kürünüzü aldım.
Aldım aldım.
Kürünüzü aldım, küplendim.
Bana çek bak. Ka- kafama des atmaya hazır olun da. Devam et sen. Tantanaya bir tur oynasana. Bir tur buraya oyna. Bir ön
Antoine düştü,
yedi saniye küp.
çevirdim.
Antoine düştü.
Bir tur hazır. Des. Ton attı. Kerem bak.
üç saniye küp.
Öldü öldü.
Geldim.
Santana öldü lan.
Geldim.
Kap, kap, patlama söyle.
Aşağısı var.
Önümüz mage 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 mage.
Aşağısı meşler var.
Yürü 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 meşler hazır.
Meşler var. Koşuyorum.
Koş koş koş. Kanka tor uzattım da oraya.
Oo, bizimkiler paket etti oğlum.
Çok ayrıldılar. Aldım yonda.
Bizden kaçtılar vatlara.
Aptal oldular.
Gel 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 gel.
Ya buradan kaçtılar, dolu geldi.
Gel sağım var. Gel gel gel. Desin ben de hazır.
Birliğe W R yap. W R yap.
At desini. Vur kanka. Vur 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 bunları vur. Bir link attı lan.
Ona yetişemem mage yaka.
<laughs>
Kemal işlerine kadar koşma lan. Az geriden şey yaptır.
Kanka şeye anca toplar diye şey yaptım da. Malisli bu.
Yat lan aşağı.
Öndeki, öndeki hemen Z'den devam et. Tor, tor devirdim.
Des yok des yok des yok.
on
T
Dedim ben.
çevirdim ben.
T H.
Kes onu da. Kes onu.
Aldım aldım mı?
Öldü.
Tamam. Sıkıntı yok.
O ne yapıyor?
Öyle bak.
Bir tane varıyor mu burada?
Ya gene beni kırdı ya.
Gel gel gel. Gel buna buna.
Manyak adam ya. Dönüp dönüp beni kırıyor.
Kanka respawn respawn. Beni görsene.
Döndüm.
Kanki.
Döndüm.
Respawn'a meşler atladı. Hazır tutuyorum on K'mı.
Torsuz düşüyor herhalde.
Ben, ben, ben çok uzağım. Ha. Şey atar, çiçek atar. Çiçek de alar.
Çiçek atar ya, çiçek atar. Sıkıntı yok. Aldım ben on K, almadım, bekletiyorum.
Hazır.
Hazır. At.
Aldım.
Bas bas bas.
Vur. dokuz yüz altmış aldım.
Bu, vuruyor zaten direkt.
Tamam yapıştır. Kürdeyim ben.
Sağda var bir tane mek.
Bu ne yapıyor ya? Olayla alakası yok. Yeni geldi.
Sağ olsun çiçekli arı sayesinde şey yapıyoruz artık böyle. Toru görür görmez vuruyoruz. Burada yemeği beklemiyoruz.
<laughs> Kanka bizim respawn oturmuşlar sağda.
Oğlum adam göz antrenmanı yaptırıyor bize işte. Refleks.
Tamam var aman.
Son attım geliyorum.
Redbot bitti basın.
Kanka tepeye doğru tor uzattım da. Kime değerse artık.
Yasin abi kamyon çeviriyor önüne kırıyor.
Nasıl ama? <laughs> Kaçırma.
Burak'taki sekiz spear alacağım ya.
Kimdeki?
Alma oğlum kötü ya. Kötü kötü.
Kanka alma vallahi vurmuyor Seko.
Kötü cidden kötü ya. Dinlemiyor.
yedi, yedi aks daha fazla vuruyor.
Evet.
sekiz spear nasıl kötü oldu ben onu anlam veremedim ya.
Vurmuyor
Adamla konuşayım.
Kötü abi kötü vurmuyor kötü.
oğlum, vurmuyor.
Den deneyeceğim o adamla konuşup ya. Şey yapabilirsem.
Abi bu ne ya?
Aa,
Ver de bir tur deneyeyim. Mili vurdu lan.
Ya, var
Hil alın lan.
dur.
Öldüm ben.
şeyler tam
Rez gelir mi?
Neredesin şey Yasin?
ikiye atla or Town'a doğru yürü onları.
Kanka.
iki de herhalde burası, emin değilim. Biz onları Town'a doğru yürü.
Benzinden kesiyorum bana ne ama.
Çıkalım mı onuya doğru çıkalım ya. Yapacak bir şey yok. Var mı onun?
Çarçı Mono'ya gel. Mono'ya doğru gel çarçı.
Kesiyorlar. Lobo'yu kesmişler.
Bir C R bitirdik. Oyun bitti. Yok kimse.
<laughs>
Kimi kesek ama?
Nerede? Sen
Birbirimizi keselim.
Yasin senin şey kaç?
Ne kanka?
Talisman. Talisman.
sekiz.
Basmadık mı ona?
Vallahi bugün G B çekeceğim birazdan etkinlikten sonra belki denerim. Cash yok ama ya şey alacak.
Ha. Çarkçı destek olur ya.
Charge, charge sponsor.
Çıkaracağız.
İki tane verse yeter. Direkt on.
Olmuyor abi olmuyor. yediye düşüyor. <laughs>
On.
Dörtten sonra yedi mi vardır? Yediden sonra
Onur, Onur'a üzüldüm ya.
Aslında şey yapalım, şey yapsak. Basarız lan bugün on. Niye?
Onur basıyor, yediye düşüyor. yediden sekiz, dokuz yapıyor. ona basıyor, yediye düşüyor. dokuzdan yediye.
Önümüz meç. A meçleri pat. Gel gel gel.
Dur mana, mana atalım.
Kanka çok uzaktasın. Tek yediler zaten.
Abi batları kesemiyor bunlar. Batlar bunları dümdüz ediyor.
salıp şeyi alayım.
Kanka bana doğru yansınıza.
Sana doğru geliyorum kanka.
Gel. Şurada bekle, burada bekle, burada bekle.
Aha meçleri gördüm.
Onlar bizi görmedi sanki.
Ş- şurada görünmezlik bakıp basıp koşmamız yok.
Tamam, bir, bir, bir tık uzakta durun canım.
Baba tipe bak bize nereden vuruyor?
Salak herif ya.
Tek on K içeriye girebilir miyim ki oraya hemen?
Ay giremez.
Hayır nasıl?
Tek kal tek on K çevirsin.
Ama batlar vuracak.
Gel, gel.
Görünmezlik modu bassak.
O zaman çok, çok yakın durmayalım oraya. Gel geri gel.
Sonra
Aldım onu. İkiyi aldım. Giriyoruz ya, çiçek daha tutuyor bak kendine.
Ben görünmez potuyla gidiyorum oraya.
Gidemeyiz şu an dur.
Niye?
Soldan he- ya oğlum dağdan hep birlikte girek.
Kanka oklu var ya. Bak bak en soldan geliyor bak.
Zehrim gitsin. Basıyorum görünmezlik potu.
Kanka bize vuracaklar.
Hazır mısınız?
Hazır. Atma adresini.
Aha on K boşa gitti amına.
Sağ kalanları vur kanka. Bir onu da ben çevirdim.
Evet artık bak hadi.
Bir da aldım on K.
Çarpıyı aldım. Kalka aldım. İçeri mi girdiniz? Çıkın ga. Kal or orada ölebilirim ben ya.
Çıkacaksınız mı?
Daha burada öldüm.
ya kalkan takımda gözü kapat.
Kalk kalkma kalkma.
Neye basayım?
Kalkan takınca ölümsüz olmuyorsun kardeş.
Kuleye kalkan işlemiyor ha.
Yok onun için değil ya. Açtı işte.
Ha.
O yüzden.
Kuleye bilesin işliyormuş öyle diyorlar.
Gidelim şey edelim ya.
Patlaması lazım.
Deneyivereyim istiyorsan.
yirmi altı dakikası var.
Bunu ne zaman çıkıyor?
Yok ekstra bir boss event de yok. Olsa oynasak da.
Ya söyleyelim yapsın.
Yapsanız ya da her yer huma, human kanka bir şey yapacak, parus bassak yapsak
Barış sen gelsene. Olur yani.
Oğlum.
yüz.